Çocuklar merhaba. Bugün matematik dersinden kesirler konusunu işleyeceğiz. Kesir ne demektir? Bir bütünün eşit parçalara ayrılarak içinden bir veya birkaçının parça sayısına göre değişecek şekilde alınmasına kesir denmektedir. Şimdi şekillerle, örneklerle anlattığımda çok daha iyi anlayacaksınız. En basit, en e, sık kullandığımız, mutfağımızdan hiç eksik olmayan ne var? Her gün kahvaltıda, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde ne yiyoruz? Ekmek yiyoruz, değil mi? Bu bir somun ekmek olsun çocuklar. Şöyle. Hı. Bu bir somun ekmek. Ee, annem bana dedi ki işte Demet gel bakalım. Bu somun ekmeği iki eşit parçaya böl. Şu anda tam. Buna iki eşit parçaya böl. Ve bu iki eşit parçanın her birini birer sandviç yapıp yiyenlerine paylaştır, ver dedi. Ben hemen ne yaptım? Şu anda ekmek henüz hiç kesilmediği için buna ne denir? Tam denir. Ama benim iki tane yeğenimi beslemem gerekiyor. Eşit şekilde bölmek için ne yapmam lazım? Ekmeğimi aldım güzelce. Tam ortadan, biri büyük biri küçük olacak şekilde değil, tam eşit olacak şekilde ortadan ne yaptım? İkiye böldüm. Böylece bir tamı ikiye böldüğüm zaman iki tane yarım elde ettim. İki yarım. Bu bir tamdı. Eşit şekilde ortadan ikiye böldüğüm zaman iki tane ne elde ettim? Yarım elde ettim. İki yarımı birleştirdiğim zaman tekrar bir tam elde ederim. Ayırdığım zaman eşit olarak bölünmüş iki yarımı iki yarım elde ederim. Ama sonra tam ben sandviçleri yaparken iki tane yeğenim daha var benim. Onlar da geldiler. Dediler ki işte hala, teyze biz çok açız. Bize de yapar mısın? E, evde sadece bir tane ekmek var mutfakta. Dolayısıyla benim dört kişiye eşit paylaştırabilmem için ne yapmam lazım? Bu defa ekmeği, şu ekmeğim ya, ortadan ikiye bölmüştüm. İki yarım yapmıştım. Şimdi eşit bir şekilde dört kişiye paylaştırmam için de yukarıdan bölüyorum. Eşit şekilde tam ne yaptım? Dört eşit parçaya böldüm. Bunlar da yarımı ikiye bölmeye, bir yarımı ikiye bölmeye çeyrek denir. Çeyrek, çeyrek, çeyrek ve bu da bir çeyrek.
Çocuklar, dört tane çeyrek bir araya gelirse bir bütün oluşturur. İki tane çeyrek bir araya gelirse bir yarımı oluşturur. Şimdi örnekler verip e, anlattığım zaman daha iyi anlayacaksınız. Bir tam dediğim zaman bunu ne olarak gösteririm? Bir olarak gösteririm. Çünkü nedir bu? Tamdır değil mi? Ama bir tamı ikiye böldüğüm zaman bunu nasıl göstereceğim? Hemen biri yazdım ya. Altına benim koyduğum gibi böyle bıçakla kesme çizgisi gibi düşünün. Ne yaptım? Kesir çizgisi. Bunun adı kesir çizgisidir. Onu bir bıçak gibi düşünün. Bir tamı bölüyorum. Kaça bölüyorum? İki yarıma bölüyorum. O zaman bıçağın altına da iki yazdım. Ne yazdım? bir bölü iki. bir bölü iki. Nedir bu? bir bölü iki olarak okunur ya da ikide bir olarak okunur. Çeyreğe hemen baktığım zaman yine bir tane tam ekmeğim vardı değil mi? Bu bir tane tek ekmeği bıçakla kestim. Kesir çizgisiyle. Kaç parçaya böldüm? bir, iki, üç, dört. dörtte bir. dörtte bir ya da bir bölü dört olarak okurum. Şimdi örnekleri verdiğim zaman daha iyi anlayacaksınız. Siz durdurarak yazarsınız yine. Ben siliyorum. Hemen örnek diyelim. Annem yedi tane yarım ekmeği bana verirse kaç tam ekmeğim olur dediğim zaman çocuklar, şimdi yedi tane yarım ekmek var. Ben ne yaparım hemen bunu? Ee, bir tam kaç yarımdan oluşuyor? İki yarımdan oluşuyor değil mi? O zaman ben yediyi ikiye bölersem eğer kaç tane tam olduğunu bulabilirim. Hemen bakıyoruz. yediyi ikiye böldüm. yedinin içinde iki kaç kere var? üç. iki kere üç, altı. yediden altı çıktı, bir kaldı. Bakın bu bir, kalan bir yarım ekmek. Yarım. Kaç tane ekmeğim var tam? üç tam. Yani üç tane tam ekmeğim ve bir tane de yarım ekmeğim olur. Yine siliyorum, devam ediyorum anlatmaya. Siz yine durdurarak yazarsınız bunları. Benzer örneklerden çocuklar çözdüğüm gibi her birinizden onar tane örnek istiyorum. Matematik defterinize kendiniz yapıyorsunuz, yazıyorsunuz, çözüyorsunuz. Sonra fotoğraflayıp bana gönderiyorsunuz. Devam ediyoruz.
Ee, ayrıca kitaplarınız varsa, test kitaplarınız, kaynaklarınız varsa ondan da kesirlerle ilgili kısmı benim söylememe gerek yok. İnternetten de aileleriniz bulabilir. Yapıyorsunuz kendiniz. Devam edelim hemen. Ee, sekiz çeyrek elma kaç tam elma eder? Çocuklar sekiz tane çeyrek, yani çeyrek ne demek? Bir bütünü dörde bölmek demek değil mi? O zaman çözümü nedir bunun? sekiz tane çeyrek varsa elimde ve bir bütünü dörde böldüğüm zaman çeyrek elde ediyorsam sekizi dörde bölerim. Kaç tane e, kaç tane bütün elma elde ettiğimi bulurum. sekizin içinde dört kaç kere var? iki kere var. iki kere dört sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. sekiz, iki tam elma demektir. Bu da bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Buna benzer on tane örnek istiyorum her birinizden. Sizleri çok seviyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.